Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte kağıttan uçak yarışması yapacağız. Kağıttan uçaklarımız çok iyi ve çok heyecanlıyız. Benim kağıttan uçağım klasik bir kağıttan uçak. Kardeşim Mustafa, Senin uçağını tanıyalım.
Seni gidi pamuk seni. Benim uçağım yolcu taşıyabilen mega bir uçak. Böyle açılıp taşıyabilir. Benim uçağımın kazanacağını düşünüyorum.
Kameraya girmeyelim Mustafa'cığım.
Ve ödül çok hiçbir şey denilebilir. O ki yarışmaya baş. Yani abim tarafından.
Yarışmaya başlayabiliriz. Buradan en uzağa atan kazanacak ve buradan en uzağa giden kazanacak. Pamuk bizim köpeğimizdir. Buranın en tatlısıdır. Pamuk Bey.
Ve orada destekçilerimiz var. Camda bekliyor bizi. Şimdi artık videoya geçebiliriz herhalde. Yerine geç.
Pamuk da çok heyecanlı. Atmaya başlayalım arkadaşlar. Mustafa.
Ben sayıyorum.
Ben sayayım.
Ben.
Taş kağıt makas.
Tamam.
Taş kağıt makas.
Tamam, makas. Tamam.
Taş.
Ben kazandım.
Of. Say.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Benimki kazandı. Benimki kazandı. Benimki kazandı. Benimki kazandı.
Arkadaşlar ben kazandım. Ödül yoktu ama değdi.
Benim ödülüm karton çakal.